Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine çok tuhaf şeyler oluyor akşam akşam.
Baba ne yapacağız?
Bilmiyorum Yağmur, dur arkadaşlar anlatalım istersen bir.
Tamam.
Arkadaşlar yarım saattir, hatta yarım saati geçti değil mi?
Geçti geçti.
Bir saate yakındır arkadaşlar evimizi gözetleyen böyle cadı maskeli birisi var. Kim olduğunu bilmiyoruz ama bizi gördüğü an arkadaşlar kaçıyor nedense.
Çok korkunç. Kaçıyor, evet kaçıyor.
Neden kaçıyor olabilir sizce? Acaba evimize mi girmeye çalışıyor arkadaşlar?
Elinde de bir şey var, onu çözemedik.
Heh, elinde bir şey var arkadaşlar bir de. Böyle torba mı çanta mı ne desem.
Çözemedik yani.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu acaba hırsız olabilir mi?
Efendim. Ay baba lütfen söyleme ya.
Şimdi Noel Babalı vardı biliyorsun değil mi, hırsız?
Evet, evet.
Evimize girmeye çalışmış. Hatta girmişlerdi.
Evet, evet.
Arkadaşlar sizce hırsız olabilir mi bu ya?
Girmişti.
Ne diyorsunuz?
Olabilir baba. Ben çok şüpheleniyorum.
Vallahi ben de şüpheleniyorum çünkü elinde bir şey vardı arkadaşlar onun. Tam göremedik, böyle kestiremedik ama torba mı desem, çanta mı desem, ne desem bilmiyorum ama.
Acaba içinde ne vardı ki? Bu kadar önemli yani.
Bilmiyorum Yağmur ya. Aa! Arkadaşlar bahçe kapısının sesi geldi.
Kapı.
Yağmur.
Baba korkmaya başladım baba. İyice korkmaya başladım.
Dur dur, İnşallah telefonum açılır. Heh, açıldı.
Heh, tamam.
Arkadaşlar biliyorsunuz evimizde kameralar var. Şimdi birazdan bakacağım. Acaba bahçe kapısından giren o muydu Yağmur, ne diyorsun?
Hadi hadi. Olabilir baba, olabilir. Dur hadi bakalım.
Bakıyoruz. Ah Yağmur, bu o kadın değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bakın.
İşte o.
Bakın bahçe kapısından içeri giriyor.
Size kastettiğimiz maskeli bu.
Bak bak bak. Görüyor musun Yağmur? Ne yapıyor öyle ya?
Elinde bir şey var ya.
Elinde de bir şey var arkadaşlar, gördünüz değil mi?
Ay maskesi çok korkunç.
Ah, Yağmur kapıya geldi. Evimize girmeye çalışıyor bu.
Evet.
Arkadaşlar evimize girmeye çalışıyor, gördünüz mü?
Aa evet.
Elindeki şeyi fark ettim yalnız Yağmur.
Hayır, anlayamadım.
Bir saniye. Şimdi şey yapalım. Gel gel gel, kapıya bakalım hemen. Bakıyorum şimdi.
Orada mı?
Yağmur burada yok kızım.
E nereye gitti bu?
Bilmiyorum. Bir şey söyleyeceğim sana. Ama sanki yönü şöyle doğru oldu.
Efendim.
Acaba Yağmur yoksa şöyle geç.
Efendim.
Dur bir dakika dur, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Şimdi bak ben sana telefonu vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Sen hemen kayda geç, tamam mı kızım?
Tamam baba.
Al şunu hemen kayda geç. Kayda geçtin mi Yağmur?
Geçtim baba.
Dur bir dakika, şuradan bakacağım hemen.
Orada mı?
Arkadaşlar tam tahmin ettiğim gibi şu an şu camın önünden geçiyor. Yağmur muhtemelen şu kısma gelecek bak.
Nereye gelecek?
Şuradan geçiyor eminim. Gel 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 gel. Dur bir dakika.
Baba bak ne olursun.
Arkadaşlar şu an cadı maskeli adam mı kadın mı desem ne desem bilmiyorum. Şu an şöyle geçti.
Kadın mı adam mı?
Şuradan geçti. Geliyor geliyor Yağmur. Arkadaşlar elinde kırmızı bir çanta var.
Baba. Gerçekten mi?
Çantanın içinde acaba ne var arkadaşlar?
Ben şu anda çok merak ettim.
Geldi. Geldi arkadaşlar. Yağmur.
Orada.
Arkadaşlar salıncakta sallanıyor. Gel gel Yağmur. Göster bak bak.
Görüyor musun? Arkadaşlar gördünüz mü?
Baba ne yapacağız?
Ya bu manyak mı deli mi nedir anlamadım arkadaşlar.
Baba bilmiyorum.
Bundaki cesaret nedir böyle ya, anlamış değilim gerçekten. Arkadaşlar.
Baba bakmayalım ne olursun.
Ne yapmaya çalışıyor bu ya?
Anlamadım ki.
Görüyorsun değil mi Yağmur?
Evet görüyorum.
Arkadaşlar ne yapmaya çalışıyor sizce bu ya? Gerçekten kafayı yiyeceğim ya.
Ben de anlamadım ki.
Ne yapsak acaba bilemedim ki şimdi ya.
Ne yapalım ne yapalım?
Yağmur.
Efendim?
Bizi korkutmaya mı çalışıyor kızım? Ne diyorsun bu?
Olabilir.
He? Ne diyorsun?
Olabilir.
Aa, Yağmur.
Al. Baba ayağa kalktı, kapat.
Bizi fark etti. Arkadaşlar bizi fark etti, ayağa kalktı. Gördün mü Yağmur?
Gördüm baba gördüm.
Aa, bana bak.
Ay! Ana.
Ne arıyorsun bizim burada? Git. Evimizde ne arıyorsun sen?
Git.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Arkadaşlar.
Baba bakmak istemiyorum.
Korkmuyor da bir türlü. Korkmuyor arkadaşlar.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen ya?
Ay çok kötü.
Kimsin sen? Neyin nesisin ya? Allah'ım yarabbim.
Elindeki ne?
Ah Yağmur.
Gitti.
Gidiyor kızım gidiyor. Gel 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 bak bak. Arkadaşlar gördünüz mü gidiyor. Aa.
Ne oldu?
Yağmur gitti. Arkadaşlar.
Kurtulduk.
Kurtulduk da bir dakika Yağmur. Nereye gitti ya?
Bilmiyorum baba.
Gel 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 gel.
Geldim.
Ya Yağmur bakar mısın? Arkadaşlar.
Çantasını bırakmış.
Çantasını buraya bırakmış. Yağmur gel. Gel gel. Nereye gitti acaba ya Yağmur?
Bilmiyorum baba.
Arkadaşlar şu tarafa gitti ama gözükmüyor şu an.
Acaba nerede?
Bilmiyorum Yağmur ya. Nereye gitti bu ya?
Bizi izliyor olabilir.
Gel gel içeri girelim. Çantasını alalım. Kesin onu buralarda bir yerdedir Yağmur. Gel içeri girelim.
Evet baba. Tamam babacığım.
Gel gel. Çabuk gir çabuk gir. Arkadaşlar bakar mısınız? Üzerinde Noel Baba şeyi var. Bu Noel Baba'nın şeyi değil mi Yağmur? O çorabı değil mi?
Evet. Evet.
Kesin içinde bir şey vardır arkadaşlar bunun.
Kesin değerli bir şeyler var.
Yağmur bu da ne ya?
Ne oldu? Aa, bu ne?
Arkadaşlar. Bilmiyorum Yağmur.
İçindeki ne?
Arkadaşlar. Bu acaba iksir falan olabilir mi? Dur bir dakika dur.
Olabilir baba olabilir.
Şöyle bırakalım da. Şurada bir tane de not var arkadaşlar, bakar mısınız?
Acaba ne yazıyor?
Bilmiyorum Yağmur. Yabancı yazılar var ama arkadaşlar. Şimdi açacağım.
Bir bakalım.
Dur bakalım. Arkadaşlar bu gizemi hep birlikte çözmemiz lazım. Bu kadın acaba... Dur bir dakika. Yağmur ses mi duydum?
Ne oldu?
Sanki ses duydum.
Baba bir bak bir bak.
Yok kimse yok.
Tamam tamam.
Biraz bekleyelim. Dur Yağmur dur.
Arkadaşlar maskeli cadı kesin buralarda evimizin etrafında dolanıyordur.
Kesin.
Çünkü arkadaşlar Noel Baba çorabını gördüğünüz gibi orada unuttu. Onu almaya gelecek kesin. Kesinlikle gelecek Yağmur, bak görürsün.
Kesinlikle gelecek o.
Arkadaşlar neyse o gelmeden hemen şey yapalım.
Notu okuyalım, notu.
Notu okuyalım. Bu da ne? Arkadaşlar bakar mısınız?
Bu ne?
Tamamen yabancı yazıyor burada. İngilizce yazıyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız şimdi ya? İngilizcem de iyi değil ki. Sadece şunu biliyorum. Noel Baba iksiri diyor. Aa, arkadaşlar iksirmiş yani bu gerçekten de.
Noel Baba iksiri mi?
Noel Baba iksiriymiş Yağmur.
Evet.
Ama burada 4 tane 5 tane madde var Yağmur ya.
Bunlar ne ki?
Bak bak bu en alttakini çok iyi biliyorum. Burada kötü cadı yazıyor.
Evet.
Yani bu kötü cadıymış. Ama arkadaşlar bakın 4 tane daha burada şey var, şık var. Bunların ne anlama geldiğini gerçekten bilmiyorum.
Ne yazıyor acaba?
Şimdi Yağmur bak şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar beni iyi dinleyin. Şimdi burada yazılanları tamam mı arkadaşlar? Alt kısma ben paylaşacağım. Siz de lütfen bunu çeviri yaparak tamam mı? Düşünün ve ne yapmamız gerektiğini bize söyleyin.
Bence de baba.
Olur mu arkadaşlar? Bunları bütün bakın burada şöyle bir daha göstermek istiyorum yakından. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu çözdüm arkadaşlar. Burada kötü cadı yazıyor. Burada da Noel Baba iksiri yazıyor.
Evet.
Yalnız şu 4 tane maddeyi bilmiyorum ne olduğunu.
Ben de anlayamadım.
Bunlar çok önemli bence arkadaşlar. Bu iksirle alakalıdır kesinlikle ama lütfen arkadaşlar bu alta yazacağım notları tek tek bir yere yazıp çevirilere yazın. Biz de Yağmur'la birlikte burada şimdi telefonumu elime alacağım. Çevirilere bakacağım. Bu İngilizceleri Türkçe'ye çevirip ne anlama geldiğini çözmeye çalışacağım. Olur mu arkadaşlar?
Bence de baba.
Yağmur bak ne yapalım biliyor musun şimdi?
Ne yapalım?
Şunu bence yerine koyalım. Bu cadıdan kurtulmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar?
Kesin o yine gelecek baba. Yine gelecek o.
Kesinlikle. Arkadaşlar ne diyorsunuz? İksir bırakayım değil mi yerine? Geçenlerde evimize yüzsüz kadın gelmişti biliyorsunuz.
Onun da kutusunu almıştık.
Siz bırakın dediniz. Ben de bırakmıştım kutusunu. Bunu da bırakmak istiyorum çünkü başımıza kötü şeyler gelebilir.
Evet evet.
Aa bir dakika Yağmur.
Ne oldu?
Burada yazılanlar var. Bunu bırakmayacağım. Bunu çünkü arkadaşlarla paylaşacağım ya.
Evet evet tamam.
Sadece iksiri koyacağım içine. Evet arkadaşlar. Şimdi aldığımız yere bırakacağım bunu.
Tamam.
Acaba dışarıda mı ya?
Orada mı? Tamam gel baba.
Arkadaşlar yerine bıraktım. Bırakmamın nedeni de biliyorsunuz. Kötü cadı olduğu için şurayı kapatalım böyle konuşalım. Kötü cadı olduğu için başımıza kötü şeyler gelebilir.
Evet.
O yüzden dolayı oraya bıraktım.
Arkadaşlar gözükmüyor yalnız ya. Nereye gitti acaba bu ya?
Baba hala bizi izliyor olabilir.
Ne diyorsun sen ya Yağmur? Arkadaşlar kesin buralarda bir yerde. Bunu adım gibi eminim yani.
Bence de.
Bir de rahatlığı gördünüz mü yani ya? Buraya kadar geldi, salıncakta sallanıyor arkadaşlar.
Bu rahatlık ne ya?
Ben de anlayamadım. Yalnız orada duruyor hala çoraplar.
Baba gitme.
Yok, şöyle bir etrafa bakıyorum Yağmur. Etrafa baktım. Arkadaşlar gözükmüyor gerçekten de. Biraz bekleyelim bence, tamam mı?
Tamam.
Kesinlikle gelecek Yağmur o. Şu an gözükmüyor Yağmur ortalıkta.
Tamam baba.
Bir daha karşılaşmak istemiyorum da. Kafası da ne kadar büyüktü değil mi ya arkadaşlar?
Ben de. Koskocaman kafası vardı.
O maskeydi ama Yağmur. Maskeydi. Maskesi çok büyüktü arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Siz de gördünüz mü arkadaşlar?
Kesin yüzü gözükmesin diye.
Bizim gibi gördünüz değil mi? Yağmur sen gösterdin değil mi arkadaşlara?
Evet evet gösterdim.
Hala gelmedi ya Yağmur. Ne diyorsun?
Baba bakma lütfen, bakma şuraya.
Yok yok, gelecek arkadaşlar. Emin olun gelecek o.
Bir de gitmiş orada sallanıyor ya.
Evet. Arkadaşlar notu koymadım için ama bir şey olmaz değil mi? Ne diyorsunuz?
Bence olmaz.
Ama notta yazanları merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü onları sizinle paylaşacağım dediğim gibi. Siz de lütfen onları İngilizceden Türkçe'ye çevirip yorum olarak bize yazın, olur mu arkadaşlar? Lütfen bize yardımcı olun. Biz de zaten videodan sonra Yağmur'la birlikte şey yapacağız. Orada ne yazıyorsa İngilizce Türkçe'ye çevirip bakacağız. O iksirin ne olduğunu öğreneceğiz yani. Hala gelmedi ya Yağmur.
Baba tamam, bakma şuraya.
Acaba şey diyorum arkadaşlar ya. Fark etmedi mi yoksa ya unuttuğunu orada? Ne diyorsunuz?
Fark etmemiş olabilir.
Ama bir şey söyleyeyim mi Yağmur? Bir yerde fark edecek yani yanında olmadığını.
Efendim. Evet.
Kesinlikle geri dönecek yani.
Bence de.
Arkadaşlar. Bakıyorum yalnız hala gelmedi ya.
Tamam baba bakma.
Strese girdim iyice ya Yağmur.
Bizi izliyor mu acaba?
Bilmiyorum. Bir daha bakacağım arkadaşlar dışarıya.
Baba çıkma, gel buraya.
Yok arkadaşlar. Etrafta gerçekten gözükmüyor. Ama kesinlikle evin etrafında bir yerde o. Evin etrafında gelecek arkadaşlar.
Kesin.
O çorabı almaya gelecek. Noel Baba çorabını almaya gelecek. Çünkü içinde iksir var.
Yani.
Noel Baba iksiri vardı bir de ya. Acaba arkadaşlar ne diyorsunuz? Çorabı içeri mi alsam ne diyorsunuz? Alalım mı Yağmur, ne diyorsun? He?
Almayalım baba, almayalım.
Niye gelmedi ama ya?
Elinde sonunda fark edecek yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ya iksir çok önemli bir şeyse Yağmur. Ben almak istiyorum onu arkadaşlar. İksir bence alacağım.
Tamam baba tamam.
Evet arkadaşlar. İksiri aldım. İksir burada kalsın. Yağmur bence arkadaşlar yapacak bir şey yok. İksiri aldım. Gördüğünüz gibi içeriye koydum. Ne olacağı varsa olsun artık. Yapacak bir şey yok.
Yani.
Bence bu iksir arkadaşlar çok önemli bir şey. Yoksa yanında taşımazdı bunu, değil mi?
Bence de. Evet.
Ama nasıl unuttu onu da anlamış değilim ya.
Nasıl unutabilir ki?
Ben sana bir şey söyleyeyim. O var ya kesinlikle arkadaşlar bence bizim uyuduğumuzu zannetti, tamam mı Yağmur? Ondan dolayı bu rahatlıkla geldi, burada bekledi.
Bence de.
Kesinlikle o var ya buradan içeri girmeye çalışacaktı.
Bence de.
Ama bak alarm var bizde Yağmur. İçeri giremez yani.
Evet, alarm var.
Arkadaşlar dediğim gibi kağıtta yazanları videoda paylaşacağım alt kısmında, tamam mı? Siz de İngilizceden Türkçe'ye çevirip yorumlar kısmına yazın, olur mu? Biz de Yağmur'la birlikte şimdi oturacağız. Onları İngilizceden Türkçe'ye çevirmeye çalışacağız. Bakalım bu iksirin ne anlama geldiğini çözeceğiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tamam.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.